Kapıdan şu arabaya binebiliyoruz mu? Arabaya binebiliyoruz mu? Bakayım. Binebiliyoruz. <laughs> Şöyle aç kapıyı. Şöyle kapat. Açsana lan kapıyı. Kapıyı açmıyorlar arkadaşlar. Oha. Bu ne oğlum? Bunun özel güçleri falan var mı acaba ya? Onu merak ettim. Aa var. Var. Vallahi var. Dur bakayım. Atomic Slam diyor. Neymiş o Atomic Slam? Atomic Slam. dört yüz sekiz olmuşuz lan. Ben diyordum dört yüz anca oluruz diyordum. dört yüz sekiz olmuşuz. Oğlum çok hızlı büyüyoruz şu anda. Çok, <laughs> çok hızlı büyüyoruz derken Hulk'la oynamamız peki. <laughs> An Oğlum bu ne? Lan ineği mi öldürdün? İneği mi öldürdün? Eşek! Senin senin ananın ineği mi öldürdün? Şerefsiz. Biz ondan süt alıyorduk. Her gün. Bana bir inek ismi. Bana bir inek ismi. İnek ismi verin hemen. Hemen inek ismi verin bana bir tane. Sütlaç. <laughs> O geldi şu an aklıma sadece. Sarı kız. Aa, evet bu arada ya. Sarı kız ya. Oğlum sarı kız köpek ismi değil mi lan? Şu an ufuklardayım. Şarkıyı da bilmiyorum anasını satayım. Level C beş. Görsel. Şu herifin şöyle iyi bir görselini bulalım. Nerede abi nerede? Level C beş diyoruz. <laughs> Çıkan şeye bak. <laughs> iki bin yirmi beş. <laughs> Ya oğlum ya.
İki tane funky, bir tane bir tane بسكوت فراولة، bir tane دوريتوس جبن، iki tane funky، bir tane سنيكرز، bir tane بسكوت فراولة. Thank you. İki tane funky، bir tane سنيكرز، bir tane بسكوت فراولة، bir tane دوريتوس جبن، iki tane funky، bir tane سنيكرز، bir tane بسكوت فراولة. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Yürü lan. Devam, devam, devam. Şöyle helikopterin arkamda olması lazım. Hah. Şöyle. Olmadı baba bu. Boydan boydan olması lazım. Yapacak bir şey yok.
Tak kapılardayım.
Göklerdeyim. Tak tak tak.
Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık her yer tüm kızların hepsi tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
<laughs> <laughs> Sinirlerim. Sinirlerim bozuldu. Ne yapıyorsun lan? Manyağa bak. Ne yapıyorsun oğlum? Bak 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 hareketlere bak. Bak bak hareketlere bak. Ne yapıyorsun lan? Bak bak bak. <laughs> Bak bak bak. Gerizekalı. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Abi nasıl Hulk oldun modla mı? Evet. Hero Man's Prime. Hero Hero Hero
Her hepsi bana arkadaşlar bakın.
E? Hero Man's Prime. Prime hoş geldin. Yok abi, P C'de mobildekilerle oynayabiliyorsun. Evet evet aynısını yapabiliyorsun. <laughs> Yanlışlıkla ayağım. Ding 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 ding. Bak. <laughs> Çekil. Bak şimdi. Aramıza katılan tak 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 tak. Aha motor. Aha motor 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 motor. Gel buraya, kaçma kaçma kaçma. Kaçma bak, vallahi bir şey yapmayacağım. Kaçmazsan bir şey yapmayacağım. Bak kaçmazsan bir şey yapmayacağım. Oğlum ne güzel kullanıyor motoru. Terbiyesize bak lan, gel buraya. Yetişemiyorum. La bin. Heh. Heh. Ah. <laughs> Götü kalkmış arkadaşlarınızı etiketleyin. <laughs> Şuna bak. <laughs> Allah ne oldu? Ya ne oldu oğlum? Ne oldu ya? Ya iki dakika bir motor sürek dedik. Gel buraya gel. Gel kaçma. Gel kaçma. Ah, yürü. Yürü. Ah. <laughs> Şöyle ekranı şöyle bir de yaklaştıralım kafamızdan. <laughs> Bu ne kanka? <laughs> Bu ne? <laughs> Cuma'ya giderken Cuma'ya giderken ben böyleyim oğlum ya. <laughs> Şöyle, bütün her şeyden arınmış vaziyette. <laughs> Oğlum ya, amazing mi? Gel buraya gel, ben sana göstereyim amazing'i. Gel buraya gel. Kimsin lan sen? Nerede o? Havlıyor bir de. Hav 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 hav. Neydi? Onlar arkadan. Söyle bakayım. Bir daha söyle. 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 Söylemiyor. Küsmüş. Küsmüş. Küsmüş.
Yürü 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 yürü. Şöyle bile yapabiliriz. Sır ya sen iste yeter ki ya. Aslan parçası. Şöyle yaparız. <laughs> Bak, bak şimdi. Kamichi, Rashen, Kurama,
Şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Ha! Ha?
Kagebunshin. <laughs> Bunu bile yapar senin için. <laughs> Yakup, Yakup T V. Yakup. <laughs> Ya, ya. <laughs> Buna, bu sen kaşındın oğlum. Sen kaşındın yani. Sen kaşındın oğlum. Ben, ben hiçbir şey yapmadım. Sen kaşındın. Ben hiçbir şey yapmadım. <laughs> Şunlara kaçmayın lan, gelin buraya. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Gelin gelin gel. Gel gel takip et. Gel gel. Heh. Şöyle şimdi şuradan H'ye basıyoruz. Şunu off yap. Gittiler mi lan? Aha gidiyorlar. Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Hadi ben de geleyim, ben de geleyim. Hadi beraber gidelim. <laughs> Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. <laughs> Şunlara bak. Şimdi diğerleri nereye gidiyorlar? Onlar da oraya kaçıyor. Ulan bunlarla dövüşsek nasıl olur? Dövüşürler mi lan benimle? <laughs> Tek yediler anasını satayım. Bunu, bunu bu arada araştırabilirsiniz. Hatta sizle beraber yazalım bak. Sizle beraber. Göz, göze bir şey olduğunda vücudun umrunda olur mu? Olur mu? Bir doktor belgesinde okuduğuma göre, okuduğuma göre gözümüze bir şey olduğunda vücut otomatikmen gözü kör ediyormuş. Korumaya almay, al, ke, e, kendini korumaya almak için, kendini korumaya almak için. Bu doğru mu? Bak şimdi. Bak. Göz vücutta en az otomatik olarak kör eder şeklinde ifade doğru değil.
B.
Senin ben aklını... Doğru değilmiş arkadaşlar. Ben de <laughs> kandırıldım. <laughs> Göze bir cisim, mikrop ya da yabancı madde girdiğinde vücut bunu tehlike olarak algılar. Gözde refleksel devreye girer. Göz kapağını kapanmış gözyaşı salgısının artması <laughs> yabancı maddeyi yıkamak için kaşıntı ve ağrı gibi uyarılar. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Kaçaman kurtulaman. Bak şimdi izleyin. İzleyin. <laughs> Oğlum bu ne ya? <laughs> Görüntüye bak. <laughs> Çekilin lan. <laughs> Çekil lan. <laughs> Oğlum şuradan bir gidelim ya. Aynı yolu dönüp duruyoruz. Bu ne? Daha iyi bir şey yokmuş. Ha şuradan şuradan bir gidelim abi. Bir, bir, bir şeye basıyorlardı. Bir harfe basıyorlardı. Biliyor musunuz siz? <laughs> Arabaya bineceğiz derken <laughs> arabayı yok ediyor oğlum, dursana. Nerede o? Dur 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 dur. Otobüse bineceğim. Dur. Bekle dur. Oğlum dursana. Lan dur. Bak delirtme beni, dur. Heh. Teşekkür ederim arkadaşım. Heh şöyle. Evet özel. <laughs> Şöyle ellere bak. Ellere bak. <laughs> Şehirden şehire taşımacılık. Ellere bak ama. <laughs> Ellere bak. <laughs> Ellere. <laughs> Gözümden yaş geldi. Bu ne oğlum? <laughs> Evet sayın ya, sayın eee, ne? Evet sayın koltuk sahipleri, yolculuğumuz Los Santos'tan Los Santos'un köyüne doğru gidiyor. Lütfen lütfen yerlerinize oturun ve kemerlerinizi bağlayın. Şuradan şöyle <laughs> şu ellere bir daha bakayım da. <laughs> Ellere. Bu ne oğlum ya? <laughs> Önümü göremiyorum ama. Senin elini var ya. İn şuradan. İn aşağı. Senin ne işin var otobüste otobüste oğlum ya. Ayağa da kalkamıyor ki. Lan karakterimi versene.